Ne kadar üzünçlü. Çünkü hmm, video çekiyorum. Video çekerken sonra böyle bir arama geliyor. Bir şey oluyor. Sonra ne oluyor? Hop, video başa sarıyor. <laughs> Neyse, ben kaldığım yerden devam ediyorum. Ama bunu zaten sevmemiştim. O yüzden bunu bu tarafa alıyorum. <laughs> Bu sefer mavi açalım. Bir tane mavi. Mavili mavili. Mavili mavili açalım. İçinden pembe çıktı. Pembeyi sevmem. Pembeyi sevmiyorum ama bakacağız. Bakalım bunun içinde ne varmış. Bir tane daha sakızımız var. Üç tane sakızımız oldu. Bakalım. Eskiden daha güzel şeyler çıkardı bunların içinden ya. Bunlar ne ki? Gitar mıymış bu? Neymiş? Yok. Değişik bir şey. Balık. Balık mı çıktı? Ne çıktı bundan? Bilmiyorum. Bakıyorum. Böyle takılıyormuş bu buraya. Hadi girsene. Takılıyor. Sonra e bu? Bu nereye? <laughs> Bu bir balık. Şöyle. Ayt. Evet, böyle bir balık çıktı içinden. Balık. Bunu da koydum buraya. Bir tane daha sarı. Ha, bunun içinden de pembe çıktı. Pembe kutu. Pembe kutucuk. Bir sakız daha. Aa, bu ne ki? Aa, aa, işte böyle şeyler çıkardı eskiden. Gerçekten de ne? Oo, o kadar güzel kokuyor ki. Ne ki bu böyle? He? İçine su dolduruluyormuş bunun. Böyle bir kapatıyorsun. Fıt, sıkıyorsun. Fıt. Balık. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla süzüyor. Balıkçı Kenan geliyor. Öyle miydi o? <laughs> Oltasını atıyor. Bir tane kırmızı. Kırmızılı kırmızılı bir sakızımız daha var. Hmm. Bu ne ola ki? Metreli falan bir şeyler çıktı. Metre. İçinde ne var? Evet, metre. Bunları birleştiriyormuş. Birleştiriyoruz da birbirine. Nasıl oluyor? Birleştiriyoruz. Buradan. Böyle sandımca. Evet, birleştirdik. İçine de e, o zaman ne olur bu? Uy. Dondurma. Ama bunun bir çubuğu olması gerekmez miydi?
Hı. <laughs> Aslında dondurma ama böyle değişik bir şey çıktı. Dondurma. Ya hadi güzel güzel oyuncaklar çıktı içinden. Neden çıkmadı? Kandırdılar beni biliyor musunuz? Gerçekten kandırdılar. Kandırıldım şu an. Bir sakız daha. Kandırıldım. Peki bu? Bu neymiş? Bakıyorum. Bu da silah gibi bir şey herhalde. Bunda ha, içine girdi. Bunu buraya takıyormuşuz. Sanırsam. Bunu da buraya. Ee, bu nereye? Bu da bu da buraya bir yere olsa gerek. Galiba. He, takamadım. Hı, silah çıktı. Silahlarla oynamak yok. Sakız. Bir sakız daha. Aa, bu benim yaptığım oyuncaklara benziyor. Yerleştirmeceli bir şey. <laughs> Sonra. Ama tabii bu oyunlara sonra bir ara bir bakacağım. Aa, bu sos. Bunları böyle kopartıyormuşuz. Böyle. Fıçık, fıçık. <laughs> Sonra bu tabelaları birleştiriyoruz. Buraya. Sonra böyle koyuyoruz. üç tane çarpı alt altı çapraz falan filan olunca galiba sos mu oluyordu? Bir şey oluyordu. Hatırlıyorum. Buna da bakacağım. Sonra bakacağım. Şöyle olacak. Koyduk. Bunu da buraya koyalım. Böyle bir şeymiş bu da. Böyle sos oynamak için. Sevdim. Neşe bunu sevdi. En azından değişik. Değil mi? Evet. Bir sakız daha. Peki bu? Ya ama hep erkek oyuncakları çıkıyor. Neden? Şimdi bunu ne yapıyormuşuz? Bunu buraya birleştiriyoruz. Nasıl? Peki. Böyle.
Kimse bana lol bebek almadı. Ne yapalım artık. Bunu da bu alta bir yere takıyormuşuz. Bu yapışkanı da buraya yapıştırıyormuşuz. Bunu parmağımıza takıyoruz. <laughs> Gol dedik. Bu da böyle bir oyuncakmış. Bunu da buraya ayırıyorum. Sonra bir tane daha açacağım. Neden böyle şeyleri seviyorum peki? Sürprizli şeyleri seviyorum. Kim sevmez? Herkes sever. Herkesler sever. Aa, bu ne ya? Ne bu? Ne yani? Gemi. Bu da gemi. Ama bunun bir şeysi eksik. Gerçekten çıkmadı içinden. Şu an çok fena kandırıldım. Gerçekten. Kendimi kandırılmış hissediyorum. Kötü hissediyorum. Bu da böyle bir şey ama parçası yok. Eksik. Eksik bırakmışlar bunu. Deniz atıymış bu. Denizaltı ama onun da parçası yok. Parçasını koymamışlar içine. Kandırıyorlar. Çocukları kandırıyorlar işte. Peki ben çocuk muyum? Hayır. Değilim. Çocuk değilim. Peki bunun içinden ne çıkıyor? Yok. Ama bu hiç hoş bir şey değil. Oyuncakların içinden silah çıkıyor olması hiç hoş bir şey değil. Gerçekten silah oyuncaklarına çok karşıyım. Asla silah oyuncaklarının çocuklara verilip oyuncak niyetine kullandırılmasından yana değilim. Hmm, bence çocuklar normal oyuncaklarla oynayabilmeli diye düşünüyorum. Oyuncaklar hiçbir zaman... Ay, ha vallahi attım ki. Attım gitti. Bu da bir silahmış. Neyse artık ne yapalım. Neyse ki çocuk değilim. Neyse ki çocuk değilim. O yüzden dolayısıyla kabulüm. Bir sakız daha. Bir tane çiğneyelim bakalım nasılmış tadı. Birazcık sert. Ama tadı güzel. Bu biraz önce yaptığım şeyin aynısı. Şunun. Aynısı çıktı. Yine kandırıldım. O zaman bunu buraya koyayım. Aynen, yapmayalım.
Kaç tane kaldı bizim yumurtamız? üç dört tane bir şey kaldı. Yumurta değil bunlar. Toy box. <laughs> Biz ne zaman kampa gideceğiz? Hmm, bu da aynısı. Gerçekten şu an kendimi kötü hissediyorum. Ama bu güzelmiş. Bu yeşil. Sevdim bunu. Bakayım. Bunu da yine buraya takılıyor. Bu da buraya. Bunun bir esprisi var bence ama ben bunu bakacağım. Çünkü böyle bunu buraya bırakıyorsun. Hop. Ha, yaptım ki. Sen de burada kal. Etiketin de burada kalsın. Bunun bir etiketi varmış. Bir tane daha kırmızı açalım. Hop hop. Eskiden bunlar birbirlerini tamamlıyorlardı ama şu an yok. Neden? Kalemler falan çıkardı eskiden bunun içinden. Böyle yazardı. Tahtalar çıkardı. Hı hı. <clears throat> Bu da bizim çocukluğumuzun oyuncağından. Şöyle. Fırdöndü mü deniyordu buna? Bir şey deniyordu. Taktım. Üstüne bunu geçirdim. Geçiriyor muyuz? Hmm, hayır. Bu nereye? Hmm, şöyle. Hı? <laughs> Ama küçük, bu dönmüyor. Bu da böyle. Bu döndü. Okullarda satılırdı eskiden bunlar. Şimdi de nostalji paketlerinin içinde varmış ama. Hmm, ne kadar orijinalini gönderiyorlar. Resimde görüneni bilmiyorum tabii ki. Her şey tıpkısı aynısı mı onu da bilmiyorum tabii ki. Ama çok fena. Ama ben anladım. Bu oyuncakların içinden daha çok erkek oyuncakları çıkıyor. Çünkü ee, hep böyle deniz atı falan bir şeyler çıkıyor içinden. Bunu da sevmedim. Neden kız çocuğu oyuncakları yok? Bir sürü de var. Pembe var, kırmızı var kaç tane. Resmen kandırmışlar herkese. Hı, deniz atı. Denizaltı. <laughs> Değişik bir şeymiş bu da. Resmen hayal kırıklığına uğradım. Bu da sonuncu toy box'um. Bakalım bunun içinden de bana göre bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum. Bir sürü sakızımız var ama artık bol miktarda. <laughs> <laughs> Aslancık çıktı. Ay. Bir sonrakinde şu yumuşakçaların çıktığı şeyler var. Sürpriz paketler. Bir sonrakinde onlardan açacağım. En azından çünkü bunların içinden sevimli şeyler çıkıyor. Bu kız gülüyor. <laughs> Öpücük atıyor. Böyle üzümler, elmalar falan filan bunların içinden böyle şeyler çıkıyor. Bunlar çok sevmedim ama yine de oyuncak yani. Bu kadar. Bir sürü oyuncağımız var artık. Küçük küçük oyuncaklarımız. O yüzden ben gidiyorum. Oyuncaklarıma bakayım ne işe yarıyor bunlar. Bir sürü oldular. Çöp de oldu bir sürü. Bir sürü kutumuz da var. Bir sürü sakızımız var. O zaman görüşürüz. Kendinize dikkat edin.